Sahibül hulleti ve tac ve rakibul buraki fi leyletil mirac. Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa salavat. Söyleşürken Cebrâil ile kelâm, geldi Refref önüne verdi selâm. Aldı ol şâh-ı cihanı ol zaman, Sidreden götürdü gitti hemen. Bir feza oldu demde rûnüma, Ne mekan var anda ne arzu sema. Kim ne halidir ne mali ol mahal, Aklı fikretmez o hali fehm-u hal. Ref olup ol şaha 70.000 hicab, nuru tevhid açtı vecihinden nikab. Her birisinden geçerken ileru emrolurdu ya Muhammed gel beru. Çünkü kamusun görüp geçdi öte, vardı erişdi oğlu Hazrete. Şeş cihetten ol münezzeh Zülcelal, bî-kemu keyfana gösterdi cemal. Zaten ol sultanı mazegal besar eylemişti Hakka tahsisi nazar. Aşikare gördü Rabbül İzzeti ahirette öyle görür ümmeti.
Bir hurufu lafzu savt ol padişah, Mustafa'ya söyledi bir iştibah. Dedi ki matlubu maksudun benem, sevdiğin can ile mabudun benem. Gece gündüz durmayı istediğin ola kim, görsem cemalin dediğin. Gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam. Ne muradın var ise idem reva eyleyem, bir derde bin türlü devan. Mustafa dedi ey ya Rabbi Rahim, ey hata puşu atası çok kerim. Ol zayıf ümmetlerim halin ola Hazretine, nice anlar yol bula. Gece gündüz işleri isyan kamu, korkarım ki yerleri ola tamu ya ilahi. Hazretinden hacetim bu durur kim, ola makbul ümmetim. Hak Teâlâ'dan erişti bir nida, ya Muhammed, ben sana kıldım ata ümmetini, sana verdim ey Habib cennetimi, onlara kıldım nasip. Ya Habibim nedir ol kim diledin? Bir avuç toprağa minnet meyledin. Ben sana aşık olunca ey şerif, senin olmaz mı alem?
ey latif. Zatıma mirat edindim zatını, bile yazdım adım ile adını. Hem dedi kim ya Muhammed ben seni bilürem görmeye doymazsın beni. Likidin emri tamam olmak için, ümmetinden bana yol bulmak için. Avdeti düp davet et kullarımı, ta gelu ben göreler didarımı. Sen ki mirac eyleyüp ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz. Her kaçan kim bu namazı kılalar, cümle gök ehli sevabın bulalar. Çünkü her türlü ibadet bundadır. Hakka kurbiyetle vuslat bundadır. Sıdk ile beş vakt olundukça eda, 50 vaktin ecrin eyler hak atan. Mahasal olanda 90.000 kelam, sebk idüp bulduk da encam hitam. Tarfetül ayn icre ol fahri cihan, Ümmühani evine geldi hemen. Her ne vaki oldu ise serteser, cümlesin eshabına verdi haber. Dediler ey kıble-i İslam din, kutlu olsun sana miracı güzin. Biz kamumuz kullarız, sen şahsın. Gönlümüz içinde ruşen mahsın. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmetin kıldığımız izzet yeter.